Evet arkadaşlar, selamlar. Ben mobizen çekiyoruz. Mobizen diyorum, Madrid. Madrid'e devam ediyoruz ama bir sorun daha var. Niye izleyicilerin %90 kanalıma abone değil? Lütfen abone olun, like atın, beni mutlu edin arkadaşlar. Mutlu ederseniz çok teşekkür ederim. Barella. İlk gelsin abi. Hızlı başlayacağım abi. Hızlıca bitirelim bu videoyu diyorum. Dybala olur mu? İyi olur bence. Levan Benzema olan. Levan son sezon bozdu. Mahrez. Abi bayağı iyi oldu işte takım. Havertz. İlkay. Süle. Nesta. Militao gelir mi? Araujo Copa Amerika'dan geldi. Emiliano Martinez. Şimdi hemen yedeklere geçiyoruz. Burada kanalıma abone like atmayı unutmayın. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Bu da Gart. Videoyu hızlıca bitireceğim abi. Çok aklımda videodan sonra bir short yayınlama fikri var. Belki onu yaparım. Güzel bir. Eğer kanalımız şu hayatta bir hayalim var. 300 abone olursak sizin arkadaşlar halı saha mahalle maçları yapacağız. Onun için beklemede kalın. Kanala abone like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Kadrom böyle oldu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sizi seviyorum çok. Görüşürüz.